Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Arapça bir final sorusuyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç olması lazım. Evet, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Arapça final sorularıyla beraberiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Min eyne enti sorusuna verilecek en uygun cevap aşağıdakilerden hangisidir? Burada enti zamiri önemli. Çünkü enti dediğine göre burada müennese bir soru sormuş. Sonuçta müennes de olsa müzekker de olsa ene diye başlayacak. Dolayısıyla zaten D şıkkını eliyoruz. Enti diye de cevap vermiş. Yani sen diye sorulduğu zaman ben diye cevap veririz. Ene şurtiyyün, ben polisim. Olabilir gibi geliyor ama fark ettiyseniz şurtiyyün dedi. Şurtiyyetün demesi lazım. Çünkü müennese soruyor. Müennes bile olsa cevap verirken ne diyecek? Ene şurtiyyetün diyecek. Müzekker olursa ene şurtiyyün diyecek. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. Ene arabiyyün. Aynı şekilde bakın arabiyetün demedi. Arabiyyün dedi. Bu cümleyi bir müzekker kurmuş. Halbuki bir soruyu müennese sorduk. B'yi eledik. Hemen E şıkkına bakalım. Ene suudiyyün. Ben Suudluyum diyor. Bu cümleyi de yine bir müzekker kurmuş. Nereden anladık? Çünkü ene, ben, suudiyetün demedi. Suudiyyün dedi. Eğer cümleyi bir müennes kursaydı suudiyetün derdi. Çünkü müennes kendisinden bahsederken ene diye bahsetse bile kendisi müennes olduğu için suudiyetün demesi lazım. Fakat enemin Ürdün, ben Ürdünlüyüm sorusu, ben Ürdünlüyüm cevabı mineyne enti sorusuna gayet güzel bir cevap. Burada da Ürdünetü niye demedi demeyeceğiz arkadaşlar. Burada Ürdün zaten özel bir isim. Ürdün Ürdündür yani. Bunun müennesi müzekkeri diye tekrar ayrıma gidilmez. E, camit bir isim, bir sıfat değil. Dolayısıyla bunu biz kafamıza göre müzekker veya müennes yapamayız. Ben Ürdünlüyüm demesi yeterlidir. Doğru şık Ceyhan'dır. Aşağıdakilerden hangisi düzenli bir çoğul kelimedir? Düzenli çoğullar ya sonlarına vav'nun, y'nun ikisinden birisi yahut da elif ve t alırlar. Bakın medaris bunlardan birisi yok. Ebvab yok. Cimal yok. Mesacit yok. Mecellat gördüğünüz gibi elif ve t almış. Elif t de düzenli çoğul alametiydi. Doğru şıkkımız Edirne. Medaris, medresetün kelimesinin çoğulu okullar demek. Ebvab, babun kelimesinin çoğulu kapılar demek. Cimal, cemelün kelimesinin çoğulu develer demek. Mesacit, mescit kelimesinin çoğulu mescit demek, yani cami demek. Mecellat, dergiler, gazeteler anlamına gelir. Yukarıdaki konuşmada boş bırakılan yere hangi özne zamiri getirilmelidir? Ali demiş ki merhaben ya Muhammed, merhaba ey Muhammed, keyfe halük, nasılsın? Muhammed de demiş ki elhamdülillah, Allah'a hamdolsun, bi hayrin. Yani burada bir şey söyleyecek ki ben iyiyim anlamına gelecek. Çünkü keyfe halük diye soruyor. Sen nasılsın diyor. Başkasını sormuyor. Birisi bize sen nasılsın diye sorduğunda ben iyiyim diye cevap veririz. Arapçada da ben demek ene demek. Dolayısıyla doğru şıkkımız Edirne olacak.
Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Cümlesinde anlamca en yakın. Bakın bir tercüme sorusu. Tercüme sorularında yüklem çok önemlidir. Celeset oturdu. Geçmiş zaman. Bakın oturuyor, oturur. D ve E şıkkını direkt eliyoruz. Çünkü biz geçmiş zaman aramamız lazım. Bu üçü geçmiş zaman. Kim oturdu? İmraetün. Bir kadın oturdu. Niye kadın oturdu demedim de bir kadın oturdu diyoruz? Çünkü bu kelime nekre arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arapçada nekreler belirsiz demektir. Biz Türkçe'de belirsiz isimleri genellikle başına bir ifadesi koyarak söyleriz. Burası celesetil mer'etü olsaydı kadın oturdu diyecektim. Başında elif lam olsaydı. Ama celeset imraetün dediği için, nekre olarak kullandığı için ben de bir kadın oturdu diyorum. Bakın bir kadınla bahçemizde oturdu. Biz bir kadınla demiyoruz. Bir kadın oturdu olacak. Bunu da eledik. Kadınlar demiş. Tekildi burası. Bunu da eledik. Celeset imraetün, bir kadın oturdu. Nerede? Fi hadikatin, bir bahçede. Bakın bunu da bir ifadesiyle tercüme ettik. Bir kadın bir bahçede oturdu. Dolayısıyla doğru şıkkımız Bolu'dur diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yönelme durumu bildiren harfi cerdir? Yönelme E A eki veren demek yani. Bu da iladır arkadaşlar. Fi bulunma bildirir. D da içinde anlamı verir. Min ve an dendan anlamı katar. K de benzetme harfi, harfi ceridir. Mesela entekel kamer, sen ay gibisin anlamında K kullanılır. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Cümlesindeki boşluğu doğru şekilde tamamlayan işaret sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? İşaret sıfatlarının çeşidini belirlemek için devamındaki isim çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Seyyarati kelimesi sonundaki y benim ifadesini bildirmek için gelen e, zamirdir. Yani benim arabam diyor. Kelimemizin aslı seyyaratün. Şöyle yazmaya çalışıyorum. Biraz tabii mouse'la yazınca kötü oluyor. Siz aslını anlıyorsunuz tabii. Seyyaratün kelimesi. Seyyaratün sonunda y gelmiş. Benim arabam demek için. Seyyaratün gördüğünüz gibi tekil ve müennes. O zaman bize de tekil ve müennes bir e, işaret zamiri lazım. Bakın hâzihi tekil ve müennestir. Dolayısıyla doğru şıkkımız bu. Hatani ikildir arkadaşlar. İkil müennes. Zalike uzaklar için kullanılır. Fakat müzekkerdir. Müennes olsa bu da buraya uygun olabilirdi. Hâzâ da müzekker. Haulâi zaten çoğul. Dolayısıyla uygun şıkkımız Adana'dır diyoruz. Devam ediyoruz yedinci soruda. <clears throat> Celesna oturduk biz. Tahte altında hateyni. Bakın yine bir işaret sıfatı geldi. Yukarıda hatani diye gelmişti. Burada hateyni diye. İşaret sıfatları kendisinden sonrakiyle sayı, cinsiyet bakımından kesinlikle uyması gerektiğini söylemiştik. Şimdi hateyni müennes ve ikil. Dolayısıyla biz ilk baş müennes kelimelere bakalım. Bakın kalemeyni, kalem kelimesi müzekker, eledik. Suratani, sonda t'si gelmiş. Dolayısıyla müennes bir kelime. Bunu elemiyoruz. Dursun.
Hadikatani bu da müennes, bu da dursun. Şecerateyni bu da müennes, bu da dursun. Kahvetani bu da müennes. Şimdi A şıkkını eledik. Birincisi bu. Müennes olacak. İkil olacak dedik. Bunların hepsi de ikil. Fakat burada şöyle bir şey var. Şöyle bir durum var. Kendisinden sonra gelen i'rab bakımından da kendisine uyacak. Yani ismi işaretlerden sonra gelen elif lamlı kelimeler i'rab bakımından ona uyarlar. Es-suratani gördüğünüz gibi elif nun ile gelmiş. Hateyni ye nun ile gelmiş. Yani birisi mansup, şey mecrur, diğeri merfu olarak gelmiş. İrab olarak uymamış. Bakın hadikatani elif nun, bu ye nun uymamış. Kahvetani elif nun ye nun uymamış. Uyan sadece ne var? D şıkkı var. Burada tabi hadikatan kelimesi elif nun şey elif lamlı da gelmemiş zaten. Bir de anlam olarak da zaten bunlar uymuyor arkadaşlar. Yani iki resmin altında oturduk, iki bahçenin altında oturduk, iki kahvenin altında oturduk gibi ifadeler çıkıyor. Doğrusu eşşecerateyni olacak. İki ağacın altında oturduk. Burası biraz karıştığı için şöyle silip doğru şıkkı işaretleyelim. Devam edelim. <clears throat> Sekizinci sorudayız. Yukarıdaki diyalogda boş bırakılan yeri uygun bir şekilde. Bakın boş bırakılan yer soru ismi olduğunu görüyoruz. Böyle soru cevap diyaloglarında önemli olan cevaba dikkatli bakmanızdır arkadaşlar. Cevaptan çıkartırsınız. Bakın ne diyor? Erci'u dönerim ba'de yevmin. Bir gün sonra. Bir zaman bildiriyor değil mi? O zaman soru da ne zaman döneceksin diye sorulmuş ki ne zaman döneceğini söylüyor. Peki ne zaman ifadesini veren soru ismimiz nedir? Meta. Meta terci'u min Ankara. Ankara'dan ne zaman döneceksin? Erci'u ba'de yevmin, bir gün sonra dönerim. Keyfe <clears throat> nasıl demek? Eyye hangi demek? Eyne nerede demek? Men kim demek? Meta ne zaman demektir. Dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde isim tamlaması yoktur? <clears throat> İsim tamlaması bildiğiniz gibi arkadaşlar muzaaf ve muzaafın ileyh olmak üzere iki ögeden oluşur. Muzaaf birinci ögemiz, muzaafın ileyh ikinci ögemiz olur her zaman. Muzaaf ve muzaafın ileyhin kendi içinde bir takım özellikleri vardır. Bir kere muzaafın ileyh her zaman mecrur olur. Yani tekil bir isimse sonu kesre olur. Muzaaf olan kelime elif lam takısı alamaz arkadaşlar. Bununla beraber elif lam takısı alamaz. Tekil bir kelime ise sonunda tenvin alamaz. Eğer ikil yahut düzenli yani vavnun ile çoğalan cemi müzekker salim bir kelime ise sondaki nunu düşer. Bakın kısaca söyleyelim burada. Sadece soruyla ilgili olsun. Muzaaf olan kelime elif lam ve tenvin alamaz. Muzaafun ileyhin sonu kesra olur. Bakın gurfetü elif lam almış mı almamış. Tenvin almış mı almamış. El müderrisin mecrur olmuş mu? Olmuş. Çoğul olduğu için y ile mecrur olmuş. Dolayısıyla burada isim tamlaması var.
İsim tamlaması olmayanı arıyoruz. Şu anda bunda var. Bunu işaretledik. Kitabu elif lam almamış, tenvin almamış. Doğru bir muzaf. Et tefsiri mecrur olmuş. Tefsir kitabı diyor. Bu da demek ki isim tamlaması var. Bunu da eledik. Müsteşfa, bakın tenvin yok, elif lam yok. El medineti mecrur olmuş. Burada da isim tamlaması var. Tıflün elif lam yok ama tenvin almış. Bakın bu muzaf olamamış. Meridun muzafın lehte mecrur olur demiştik. Vav ile gelmiş. Şöyle tekrar gösterelim. Gördüğünüz gibi damme ile gelmiş. Dolayısıyla burada bir isim tamlaması yok. Bu bizim doğru şıkkımız. Babu, bakın elif lam ve tenvin yok. Hadikatin kesre almış. Sonuna mecrur olmuş, yani muzafın ileyh. Burada da isim tamlaması var. Dolayısıyla A, B, C ve E'de isim tamlaması var. Fakat D şıkkında yoktur diyoruz. Şimdi biraz önce demiştim ki muzaf olan kelimeler elif lam ve tenvin alamaz. Fakat bu kelimeniz ikil bir kelime ise, yani sonu elif nun ile geliyorsa yahut cemi müzekker salimse, yani vav'nun veya y'nun ile geliyorsa, bu sefer bunlar zaten tenvin alamadıkları için sonlarındaki nunu düşer diyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Muzaf olan ikil kelimeler ve cemi müzekker salimlerin sonundaki nun düşer. Bakın harace çıktı. Müdiru, gördüğünüz gibi bak bu müdiru ne imiş? Sondaki nun düşmüş. Niçin? Demek ki bu muzaf olmuş. Müdiru el masna'i, fabrikanın müdürleri çıktı. Fabrikanın müdürleri çıktı. Burada bir isim tamlaması yaptık. Bunun muzafın ileyh olduğunu anlıyoruz. Niye? Arapçada bir kelime iki sebepten dolayı mecrur olur arkadaşlar. Ya başına harfi cer gelecek ya da muzafın ileyh olacak. El masna kelimesinin önce harfi cer var mı? Yok. O zaman demek ki bu muzafın ileyh. Bu muzafın ileyh ise bu da nedir? Muzaftır. O zaman isim tamlamasını yapıyoruz. İsim tamlaması yaparken çevirmeye muzafın ileyh'ten başlarız. Fabrikanın müdürleri diyoruz. Arapçada tam tersiyle söylüyoruz. Nereye çıkmışlar? İlel hadikati, bahçeye çıkmışlar. Şimdi bize müdiru kelimesinin irabını soruyor. Fiilden sonra gelen merfu kelime ne olurdu? Fail olurdu. Bu kelime nasıl bir kelime? Cemi müzekker salim. Cemi müzekker salimlerde irab alameti nedir? Merfu iken vav, mecrur ve mansup iken y'dir. O zaman şimdi bunları arıyoruz. Bir kere faildir diyeceğimiz için B, D ve E gitti. Bakın faildir. Merfudur. Fail her zaman merfu. Ref alameti sondaki vav, Aynı zamanda muzaftır. Evet, muzaaf. Sondaki vavda ref alameti. Doğru şıkkımız Adana. C'ye bakalım. Faildir, merfudur. Ref alameti sondaki dammedir demiş. Hayır. Damme tekil kelimelerde, kırık çoğullarda, cemi müennes salimlerde damme merfuluk alametidir. Fakat cemi müzekker salimlerde merfuluk alameti vav'dır. Dolayısıyla doğru şıkkımız A'dır diyoruz. Devam ediyoruz. on bir. Çocuğun köyünün yolu. Bakın bir zincirleme isim tamlaması olacak burada. Anlamına gelmesi için yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerler. Bakın şimdi çocuğun köyünün yolu. Hatırlarsanız isim tamlamasına sondan başlıyoruz demiştik. Bakın yolu ifadesini en başa koydu. Çocuk ifadesini en sona koydu. Bize ne lazım? Köy lazım. Şimdi buraya gelecek köy ifadesi darik kelimesine göre muzafun leyh olacak. Çünkü darik muzaf, bu muzafun leyh. Fakat veled kelimesine göre de muzaf olacak. Burası muzaf, burası muzafun leyh olacak. Çünkü neden? Zincirleme isim tamlaması böyle olur arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması yapıyoruz. Bu muzaf olacak darik. İkincisi muzafun leyh olacak. İkincisi aynı zamanda muzaf olacak. Üçüncüsü muzafun leyh olacak gibi. O zaman nasıl olacak? Eğer buraya gelecek kelime muzafsa tenvin ve eliflam almayacak. Bunu biliyorum. Tenvin ve eliflam almayacak. Aynı zamanda muzafun ileyh ise sonu da kesralı olacak. Bakın eliflam almış, eledim. E, tenvin almış, burayı da eledik. Muzafun ileyh olacağı için sonu kesra olacak demiştik. Dolayısıyla D şıkkında eledik. Gariyetihi ve gariyeti kaldı elimize sadece. Gariyetihi derken onun köyü demek. Biz onun köyü demiyoruz. Çocuğun köyü diyeceğiz. Çocuk ifadesi de var zaten burada. Dolayısıyla B şıkkı da gider. Sadece elimize C şıkkı kalır. Tekrar söylüyorum. Bakın zincirleme isim tamlamasında şöyle peş peşe ögeler olur. Mesela biz dört tane yapalım. Buradaki ilk kelime muzaf olur. Sonraki en sondaki kelime de muzafun ileyh olur. Muzafun ileyh. Şu arada kalan kelimeler kendilerinden önceki kelimeye nispetle muzafun ileyh, kendisinden sonraki kelimeye de muzaf olmuş olur. Yani hem muzaf hem muzafun ileyh olur. Şimdi biz muzaf ve muzafun ileyhin e, özelliklerini hatırlayalım. Neydi muzaf olması? Buradaki de aynen arada bulunan bir kelime. Yani şuradakiler gibi. Dolayısıyla darik kelimesine göre muzafun ileyh, veled kelimesine göre muzaf olacak. E, muzaf olan eliflam ve tenvin alamaz. Dolayısıyla eliflam ve tenvin alanları eledik. Muzafun ileyh olan her zaman kesre olur. Aynı zamanda muzafun ileyh olduğu için de kesre olması lazım. Dolayısıyla doğru şıkkın C olduğunu söyledik. Devam edelim. on ikinci soru. Haraca tiflün. Bakın bir çocuk çıktı. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere gelebilecek sıfatı soruyor. Sıfat, sıfatlandırdığı şeyi dört konuda uyar arkadaşlar. Sayı, cinsiyet, irab, marifelik, nekrelik. Şimdi bu tekil, müzekker.
ve merfu. Bunları görüyoruz. Tekil, müzekker, merfu. Bakın C şıkkı ikil, eledim. Sagiran merfu değil, mansup gelmiş. Burası merfuydu. Gördüğünüz gibi dammeli geldi, eledim. Sagirin de mecrur gelmiş, ondan dolayı eledim. Bakın burası tıflun, müzekker, sagiratun müennes. Bunu da eledim. Elimize sadece A şıkkı kaldı. Unutmayın bu dört konuyu. Sayı, cinsiyet, İrab ve marifelik, nekrelik. Bu konularda sıfat mevsufuna uyar. Uzak şehirlere gittim anlamını vermesi için yukarıda boş bırakılan yere gelmesi uygun olan ifade. Uzak şehirler. Bakın bu da bir sıfat tamlaması. Sıfatlar da aynı şekilde Arapça tam tersten çevrilir. Biz önce sıfatı sonra sıfatlandırdığımız şeyi söyleriz. Araplar önce sıfatlandırılan şeyi söylerler, sonra sıfatı söylerler. O zaman biz ilk baş Arapçada hangi ifadeyi koyacağız? Şehirler. Değil mi? İlk baş şehirleri getireceğiz. Sonra uzak ifadesini getireceğiz. Şehirler çoğul. Bakın el medineti tekil eledik. Medinetani iki şehir eledik. Medinetin yine tekil eledik. Müdünen el müdüni. Gördüğünüz gibi ikisi de çoğul. Fakat buraya ila geldiği için, ila harfi cer olduğu için bunun mecrur olması lazım. İlel müdüni diye mecrur olanı seçeceğiz. D şıkkı da gitti. Burada tabi doğru şıkkımız Edirne kalıyor sadece. Burada şöyle bir soru gelmesini beklerim sizlerden. Tabi video olduğu için soramayacaksınız. Ben sizin yerinize soruyorum. Burada müdün kelimesi çoğul olmasına rağmen niye ba'id kelimesi tekil olarak geldi? Hani sıfat mevsufuna sayı yönünden uyardı. Arkadaşlar unutmayın. Arapçada akılsız çoğul kelimeler her zaman müfret müennes hükmündedir. El müdün kelimesi şehirler demek, akılsız çoğuldur. Dolayısıyla sayı ve cinsiyet bakımından kendisine uyarak gelmesi gereken sıfatı müfret ve müennes, yani tekil ve dişil olarak gelir. Bakın marifelik, nekrelik, irab bakımından zaten uyumunu devam ettiriyor. İkisi de kesreli gelmiş, ikisi de elif lamlı gelmiş. Bu konularda uyuyor. El müdün akılsız çoğul olduğu için müfret müennes olarak getiriyoruz sıfatını. on dört. Aşağıdaki verilen zıt anlamlı sıfat eşleştirmelerden hangisi hatalıdır? Kebir, büyük, fakir, fakir demek. Bu hatalı. Fakirin zengini gani, yani e, zıttı zengin demek. Tavil, uzun, kasir, kısa, kadim, eski, cedid, yeni, ba'id, uzak, garip, yakın, nahif, zayıf, semin, şişman demektir. Evet, on beşinci sorudan devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri doğru şekilde tamamlayan fiil hangisidir? Fiillere baktığımızda hepsi gitmekle ilgili. Bakalım. El müdirani, iki müdür. İki müdür dediğine göre fiilimiz ikili olacak. Bunu bir yazalım. İkinci, yani ikil olacak. İki diye yazmış olduk. Lem getirmiş. Lem sadece muzarilerin başına gelir. E şıkkını eledik çünkü mazi bir fiil. Şimdi bakalım, iki müdür gittiler. Normalde nasıl söyleriz? İki müdür gittiği için yezhe Bani. Normalde bu şekilde söyleriz. Yezhebani şeklinde. Şimdi lem edatı cezmeder arkadaşlar. Fiillerin cezmi son harfinin harekesinin sükün yapılmasıdır. Yani şu şekilde sükün yapmamız gerekir. Fakat bu fiilimiz elif nun, vav nun ve ye nun ile bitiyorsa bunların cezim alameti sondaki nunun düşmesidir. Yezhebani de elif nun ile bittiği için sondaki nunu düşürüyoruz. Ne kalır? Yezheba kalır. Dolayısıyla doğru şıkkımız C'dir. Tezheba siz ikiniz olur veya o iki bayan olur. Yezheb o olur. Yezhebani de zaten cezim olmamış. Bakın nun düşmemiş. Dolayısıyla doğru şıkkımız Ceyhan'dır diyoruz. on altıdan devam ediyoruz. Derslerini zamanında yaz. Emir var arkadaşlar. Emiri nasıl yapıyoruz? Bu tabi ikinci şahıs emir. İkinci şahıslar için emiri şöyle yapıyoruz. Buraya yazamadım ikinci şahıs diye gösterelim. Şimdi ikinci şahıs fiilimizi alıyoruz. Şimdi yaz dedi ya, tektübü fiilini alıyorum ben buraya. Tektübü fiilim bu. Ben bu fiilin emrini yapmak için ilk baş başındaki muzariyat harfini atıyorum. Burası şöyleydi tektübü. Sonunu cezmediyorum. Vav'un, elif nun, ye nun ile bitmediği için normal cezim koydum. Bu şekilde okuyamam. K harfi sükunlu olduğu için. Başına bir elif getiriyorum. Orta harfinin harekesi damme ise buraya damme veriyorum. Fetha veya kesra ise buraya kesra veriyorum. Damme olduğu için ben damme verdim. O zaman ne olacak? Üktüb olacak. Bu benim müzekkerlere verdiğim emir. Bakın üktüb. A olmadı. C olmadı. D olmadı. Üktüb sen erkek yaz demek. Üktübi sen bayan yaz demek. Bayanlarda bu şekilde. Normalde tektübi ne idi? Sondaki nun düştü cezim alameti olarak. Şimdi bakalım bir bayana mı emir veriyor yoksa erkeğe mi? Duruseke dediğine göre sen erkek. Duruseki deseydi sen bayan olurdu. O zaman üktübi derdik. Ama duruseke diyor. Demek ki karşımızdaki bir erkeğe sesleniyor. O zaman doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi nehi hazır? Arkadaşlar bir fiilin nehyini yapmak için yani yasaklamasını yapmak için başına la getirirsiniz. Sonunu da cezmedersiniz. Cezim için tekrar söylüyorum. Fiiliniz elif nun, vav nun, ye nun ile bitiyorsa sondaki nunu düşürürsünüz. Eğer elif nun, vav nun, ye nun ile bitmiyorsa son harfinin harekesini cezim yaparsınız. Bir kere A, B ve E şıklarında zaten başına la gelmediği için elenir. La teclisü de sondaki harfi bakın gördüğünüz gibi cezmetmemiş. Bu da bundan dolayı elenir. O zaman ne olacak? La teclisi, sen bayan oturma. Bakın bu normalde teclisi ne idi? Sonu ye nun ile bittiği için cezim alameti olarak nun düştü. Başında da la'sı var. Cezm olmuş. Başına da la gelmiş. Demek ki bu bir nehi hazırdır diyoruz. Yani karşımızdakine verdiğimiz nehi.
Aşağıdakilerden hangisi mansup munfasıl zamirlerden biri değildir? Bu arada bu sorunun başka bir yerde daha çıktığını hatırlıyorum arkadaşlar. Çıkmış sorulardan da çıkıyor. Bakın bu on sekizinci sorudan iki üç sefer farklı yerlerde çözdüm. Bu da çıkıyor. Mansup munfasıl zamirler bir kere mutlaka İyya ifadesiyle başlayacak arkadaşlar. İyya. Bakın. İyya, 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 eyyü demiş. Bu mansup munfasıl zamir değil arkadaşlar. Bu da İyya. Gördüğünüz gibi hepsi bakın İyya, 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 İyya diye başlıyor. D şıkkı eyyü diye başlıyor. Dolayısıyla doğru şıkkımız Denizli. Yani o mansup munfasıl zamir değil. Öğrenciler sınıfta otursunlar. Bir emir var arkadaşlar. Biraz önce karşımızdakine nasıl emir vereceğimizi yukarıda ketebeyle anlatmıştım. Burada fark ettiyseniz üçüncü şahsa emir veriyor. Üçüncü şahıslara ve birinci şahıslara emir verirken yapmamız gereken e, durumumuz şu. Burada oturma fiilini verdiği için ben de onun örneği üzerinden anlatacağım. Şimdi yeclisü ne demek? Yecli süne oturuyorlar demek normalde. Yeclisüne. Şöyle hareketlerini de vermeye çalışayım. Yeclisüne onlar oturuyorlar. Bakın ettullâbu diyor ya çoğul olduğu için. Bunun emrini yapmak için başına bir li getiriyorsunuz. Kesralı bir li. Sonunu cezmediyorsunuz. Tabi bu vav'un ile bittiği için cezim alameti olarak ne yapıyoruz? Nunu düşürüyoruz. O zaman ne olacak? Li yeclisü olacak. Doğru şıkkımız Bolu olmuş olacak. Üçüncü ve birinci şahısların emrini yapmak için muzari halini bozmuyorsunuz. Başına bir kesralı lam, sonunda cezmediyorsunuz. Devam ediyoruz. Son sorumuz. El meridu hasta çok yemesin diyor bakın. Burada da nehi var. Nehi yapmak için ne yapıyorduk? Başına la getirip sonunu cezmedeceğiz. Yemesin hasta dediği için bakın müzekker tekil. O zaman üçüncü şahıs ne olur bu? Ekele ye külü. Muzari hali bu. Şöyle ye külü idi bu. Başına la getirdik. Sonunda cezmettik. Cezim alametine verdik. La ye kül diyeceğiz. Doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Zaten bakın bu li ye'kül yesin olur. Emir olur. Gördüğünüz gibi li getirmiş. La ye'külü la gelmiş ama sonunu cezmetmemiş. Lem zaten olumsuzluk edatı. Nehi değil, yasaklama değil. La te'kül de o bayan anlamına gelir. Hasta burada müzekker. Bu da olmaz. Doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.